Sosyal Yolcu kanalından herkese merhaba. Siz de merhaba demek ister misiniz çocuklar?
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Sen de merhaba demek ister misin? Tamam. Oğlumuz küstü. Şimdi oğlumuz Remzi uzaktan kumandalı arabasını gördüğünüz gibi parçaladı komple. Hala çalışıyor bu araba. Her nasıl çalışıyorsa komple her yeri kırıldı. Bu kapılar açılıyordu. Ne bileyim farları vardı. Şu aşağılar her yer kırıldı. O yüzden
Bazı videolarda çekmiştin sen baba bu arabayı, hatırlıyorsan.
evet, kanalımızda bu arabanın da zaten tanıtım videoları mevcut. Şu an hala çalışıyor. Sağlam bir arabaymış ama oraya buraya çarpa çarpa şu an her yeri
Ben niye çalıştığını biliyorum aslında. İçindeki mekanizmalar bozulmadı sanırım. Ama dış görünüşleri bozuldu.
sanırım öyle. Evet. O zaman bunu kenara koymak zorunda kaldık. Onun yerine yeni Trendyol'daki indirimden yararlandık. Cross model uzaktan kumandalı bir araba aldık. Oğlum gel sen de bak, şimdi arabayı açacağız. Yeni arabamızı açacağız. Bu sarı arabayı da zaten Eylül'e almıştık ama Remzi el koydu. Değil mi ona? Ama bu ablanın artık. Ablanın mı bu, senin mi? Kimin? Benim diyor. Otur o zaman şimdi. Otur yerine açacağız.
Arkadaşlar mi diyor ya Remzi, mi demek benim demek.
Evet, kargomuz bugün geldi. Güzel paketlenmiş. Cross modeli bu. Arazi modeli aslında dışarıda kullanmak için. Çünkü diğer aracı sadece evin içinde kullanabiliyorduk. Siz de aldığınızda böyle cross modelini alırsanız bence daha iyi olur.
Ben gerçekten çok heyecanlıyım ve açıldı. Heyecanım tükendi şu an aslında.
Evet.
Ama sürmek için heyecanlıyım arkadaşlar. Çok güzel.
İçinde pili varsa deneyebiliriz.
Babam açsın. Babam açsın arkadaşlar. Göstereyim ben size şimdi.
Heyecanlandın mı? Evet. Ama sen merhaba demedin hiç kanala. Merhaba de bakalım. Merhaba de. Hadi otur ama buraya. Otur ama. Seni göremiyorlar öbür türlü.
Bu arabanın adı ne bu arada?
Evet. Bıçağı uzağa koy şimdi Eylül sen. Oraya kenara koy.
Tamam.
Tamam, gelebilirsin. Evet. Kutuları atalım. Güzel bir paketlenmiş öncelikle.
Geldim.
Şöyle cross model arabamız.
Vay canına be, çok güzelmiş.
Markası neymiş? Rock Crawler yazıyor. 4x4 sanırım. 16'da 1 oranında küçültülmüş model. Başka?
Senin buna benzer bir tane araban vardı aslında. Çok benziyor.
Evet, o büyüyor. 2.4 GHz radyo frekansını kullanıyor. Bunun dışında özellikleri var mı? Ona bakın. 4.8 volt 700 miliamper bataryası var.
Remzi'cim aşağıya iner misin?
Şarj edilebilir. Kumandada ise iki tane 1.5 voltluk normal kalem pil kullanılmış.
Kumandası aynı mı?
Buraya otur oğlum, buraya otur.
Kumandası aynı mı peki? Kumandayı göremedim de ben.
Onun dışında da başka bir özelliği yazıyor mu?
Baba.
Bakalım.
Ay kumanda nerede göremedim baba.
Herhangi bir özellik yok.
Göstereyim mi ben?
Mesafe falan vesaire görünmüyor burada. Evet.
Bence güzel bir araba.
Yok, başka bir <clears throat> özellik görünmüyor. Kullanma kılavuzundan da tekrar bir kontrol ederiz. Açalım.
Arkadaşlar bu arada ben bunun kumandasını göremedim. Nerede acaba? Altında olabilir mi? Altında da büyük bir yer var.
Bakacağız şimdi hepsine.
Bir kağıt gördüm ben sanki altında.
Evet, şöyle arabamız çıktı.
Alt.
Evet, şöyle bir kumandası var. Kumanda çok kaliteli gibi gelmedi bana ama bilmiyorum artık. Evet, bu da sanırım şarj için adaptör ya da USB bağlantı kablosudur muhtemelen. Ona da bakalım. Öyle güzel bantlamışlar ki zor açılıyor yani. Ha, evet. Adaptörü yok. Çıkmadı. Normal pili çıktı. 4.7 voltluk şarj edilebilir pili çıktı. Ve şarj etmek için USB bağlantı kablosu çıktı. Onun dışında adaptörü yok. Evet, arabamıza da bakalım. Eylül'cüm, o bıçağı alabilir miyim tekrar oradan şu bağlantı şeylerini kesmek için plastikleri.
Tamam.
Evet, herhangi bir ışık var mı? Işık yeri koyulmuş ama ışığı yok. Süspansiyon, tekerlekler güzel. Dışarıda rahatlıkla gider bu. Süspansiyon olarak o süspansiyonu fena değil. Yani burada hareketli şu araba görüntüsüne, plastiğe çok fazla önem verilmemiş ama hareketli mekanizmaya önem verilmiş gibi görünüyor. Zaten 4x4 süspansiyonu da fena değil.
Evet.
Sanırım yeşil ve kırmızı renkleri de var.
Ama biz mavi aldık aslında. Renk seçimini de yapmadık da direkt bu gelmiş yani, olsun.
Böyle bir kumandası var.
Evet.
Çalışıyor mu şu an?
Şu an
Yani açık mı şu an baba?
çalışmaz çünkü muhtemelen pili yoktur içinde. Bakalım. Evet, pili yok. Evet, kutunun içinde pil gelmiyor. Pili kendiniz almak durumundasınız. İki tane normal kalem pil. Şuradan açmaya çalışalım. Evet.
Vay canına be. Çok güzelmiş.
Evet, içinde enerjisi var. Şöyle bakalım.
Peki hızını ayarlayabiliyor muyuz?
Onu ben de bilmiyorum.
Hani senin büyük arabanda hızını ayarlayabiliyorduk ya.
Maalesef bunda hız ayarı var mı?
Bu çok hızlı çünkü ben bunları çekeyim. Şöyle kenara. Çok hızlı. Ben de deneyebilir miyim?
Gücüne bakalım. Oo, gücü bayağı iyi.
Mama. Ben de deneyebilir miyim?
Dur bakalım. Başka bir ayarı yok. Herhangi bir hız ayarı vesaire hiçbir şey yok. Hadi sen de dene bakalım.
Aba.
Buradan basman gerekiyor. Tamam, buradan basman gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir araba. Üzerinde jelatinleri var şu şekilde. Onları söktüğünüzde daha parlak bir renk alıyor. Fiyatına gelecek olursak da şu an Trendyol'da genel olarak indirim var. Bu arabaları 200 TL civarında, 190-210 civarında TL civarında sipariş verip alabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lütfen bu şekilde videoların devamı ve bize destek vermek için sağ altta bulunan abone ol linkini tıklayarak kanalımıza abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hadi bay bay yap. Oğlum bay bay. Bay bay yap.